Merhaba arkadaşlar, ben Alperen Zombi Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft Single Player oynayacağız, Survival. <clears throat> Demiştim zaten bir Minecraft şakaları diye bir video çektik. Farkındayım, onun video kalitesi bayağı bir kötü oldu Hypercam 3'le. Artık Hypercam 3'e veda ediyorum. Camtasia kullanıyorum artık. Daha iyi bence ve Camtasia'nın kendi içinde kendi render yapabilme özelliği sayesinde render de yapabiliyorum. Örneğin son render dediğimde yani video düzenlemesi falan filan yapabiliyorum yani. O yüzden Camtasia'yı seçtim. İlk önce böyle bir ekranımız var. Çoklu kişiler, single. Create New World'e basıyoruz. Game modumuzu buradan seçebiliriz. Survival, Hardcore, Creative falan diye. Bonus chest'ler olsun, allow chest'ler olsun, arada bir yaparız. Buraya ne yazayım? En sevdiğim yemeği yazacağım. Patates yazalım. Ve dünyamızı oluşturalım. Hastayım ya, gene mi ya? Dünyamız oluşuyor. Ne? Ne lavı lan? Allah Allah. Buralarda iş lav yok ki. Neyse. Remove yapalım. Ya nasıl remove diyeceğim? Allah Allah. Ha, of. Heh. Güzel bir seed'deyiz. Bataklık biyoma. Geceleri çok hayvan çıkmasına rağmen. Aa, düzlük var. Bir de güzel bir vadi. Vadimsi bir şey. Altta ayrımları da görebiliyoruz. Güzel. Mis. Tavuklar da var burada. Tavukları da kesip yiyip kendimize yemek yapabiliriz. İlk önce ağaç kesmeyle başlayalım.
Şunlardan bir tane kendimize crafting table yapabilirim. Yaptık. Şu mantarları toplayalım. Şu <sighs> güzel bir oyunlarda alayım da. Daha önce Camtasia'm olsaydı Call of Duty Black Ops multiplayer çekebilirdim. Chivalry Medieval Warfare çekebilirdim. Onlar hediye geliyor biliyorsunuz. Bu fırsatı değerlendirebilirdim. Ama gıcık olduğumuz bir durum vardı. Ama ben bonus chest'i yapmıştım. Bonus chest'i niye buluyorum ya? Bulamıyorum. Ravin içine mi yaptı acaba? Aa, Iron. Iron. Ya bonus chest'i açıyorum. Geber lan. Hop. Neyse. Biz ağaçlarımızı kesmeye devam edelim. Bu arada arkadaşlar modlarla Minecraft serisi çekmeyi düşünüyorum. Industrial Craft'ın, Steve's Cart'ın ve diğer Tahum şu keşfetme oldu yani. Onun olduğu modlardan yükleyeceğim. Bir tane mod paketi yapacağım. Zaten mod paketi şu anda hazır. Sadece yüklemem gerekiyor ama Minecraft Survival serimiz bittiği zaman bu bölümde zaten size Minecraft'ın temel bilgilerini ve ilk gece hayatta nasıl kalacağınızı öğreteceğim. İlk önce şu woodlarımızı keselim bir. Sonra düzümüz. Ne güzel ya. Şuraya bir mağara diye bir vadi diye bir şey yapalım. M waypoint. Ya kardeşim.
Remove. Oh be. Şimdi mor yapalım. Ha, turuncu olsun. Yok sarı olsun. Yok beyaz olmasın. Niye tıklayamıyorum ha? Maga marıms varimsi şey yapalım. Yaptık. Güzel. İlk gecemi Peaceful'da oynamayı tercih ederim ben. Çünkü doğru düzgün itemimiz olmuyor. Direkt zombiler geliyor böyle hı hı diye ses çıkarıp size dalmaya başlarlar. Ben o yüzden pek tavsiye etmiyorum yani. Birçok Minecraftçı da öyle yapar yani. Ben de öyle yapıyorum. O elma. Bir sürü de seed'imiz oldu. Gayet iyi. Bunları yakmakta kullanabiliriz. Ya burnum akıyor ya. Tüm sınavlarımız bitti. Sadece teknoloji tasarımında sergimiz kaldı. Onu da şey yaptıktan sonra, sunduktan sonra okula gitmemeyi planlıyorum yani. Zaten bizim okul yıkılacağı için o yüzden erken bıraktılar. Erken bırakacaklar. O ses neydi lan? İnşallah oyunun sesi benim sesimi bastırmaz. Biraz daha wood topladıktan sonra neyse elimize keseriz. Şunu da kestikten sonra tekstür paketi genellikle kullanmayı pek tercih etmiyorum. Gerektiği zaman kullanırım. Soartex Fanver güzel bir tekstür paketi ama nasıl diyeyim, tekstür paketini sevmeyenler oluyor, sevenler oluyor, sevenler oluyor, sevmeyenler oluyor işte. O yüzden yani ey bu nasıl bir tekstür paketi falan filan diye yorumlar yazmasınlar diye normal tekstür paketi kullanıyorum.
Şuradaki düzlüğe evimizi yapalım. Bayağı bir var. Sapling. Ne yani fidan. Render distance no. Oo, oley oley oley. Oley, elma. Chest'imizi bulduk. Peki ya bunun torçları da oluyordu yanında ya. Ha şurada saplinglerimiz ve elmalarımız var. Onları da toplayalım. Ne kadar çok saplingimiz oldu. Ya, kumlar da var, güzel. Gayet iyi bir yerde başladık. Cumbullop. Aa. Bu tavuklar da bir kot kot kot. Güzel, bu alımızı yapabiliriz evimize. Şuraya ikili kapı yaparız. Ah. Ulan bir dahaki sefer üstüm açık yatmayacağım. Niye onu zıplayarak koyduysam artık. İlk evimiz şöyle. Ya. Ya of, koysana. Ya crafting table zannettim bunu ya. Lan.
Şöyle bir tane bir kapımızı yapalım. Bir tane daha yapalım. Böyle alttan odun gerekiyor. Şöyle kapılarımızı koyalım. Güzel. Baraka gibi bir şey oldu. Normal evimizi daha yapmadık yani. Bu barakamız olacak. Şimdi neye basıyorduk? M. Waypoint. Evet. <coughs> Siz de görün. Ya. Ya. Chest'e bir gereksiz itemlarımızı bir bırakalım. <coughs> Ah. Lanet olsun. Hadi. Ya. İlla ki böyle yaptıracak ya. Ve mağaramıza gidelim. Hop. Gece olmuş. Ay çıkmış.
Geronimo. Atladık aşağı. Güzel ironlarımız var. Bunlardan kendimize zırh da yapabiliriz. Pickaxe da yapabiliriz. Ama şu Minecraft'ta şu suların akışını hiç sevmemiştim ama bazıları da yararlı oluyor yani. Ya bu muydu yani mağaramsı? Ya kronometre tutmayı unuttum ya. İlla ki Camtasia'dan mı bakacağım? 15 dakika. Ya. Neyse. Mecburen kendimiz mağara kazacağız. Buradan güzel bir şey çıkmadığına göre. Ama kömürler vardı ya. Şu kömürleri bir alayım. Hop. Ya. Nefes alanı verelim. Hop. Bu arada arkadaşlar Dota 2 aldım. Dota 2 videoları gelebilir. Herhalde inşallah Camtasia ile sorun yaratmaz Dota 2'de. Minecraft herhangi bir sorununu görmedim. İnşallah Dota'da da yaratmaz. Güzel 8 tane oldu. Bunlar bize yeter. Hop. Aa, iron. Ha. Nereye koymuşlar iron'ı ya? Gel bakayım babanın kıllı göğsüne. Başka nerede iron var? Nasıl çık? Ha. Kapan bakayım. Iron. Aa. Pardon.
Niye bu kadar az iron çıkıyor? 8 tane iron bana yetmez ki. Allah. Yes. Allah kum. Ya. Güzel. Bu mağaramsı şey bile değilmiş. 2 dakika bu iron gördüm. Anasını. Hemen kandım. M. Y point. Remove. Remove. Yes. Evimiz, barakamız nerede? Evet, orada. Şimdi barakamızın yanından bir tane mağara kazmaya başlayalım. Aa, yumurtlamış. Bu tavuklardan yumurta çıkıyor arkadaşlar. Yumurtlamasını beklemeniz gerekiyor. Bu yumurtaları da eğer örneğin bir bloğa falan fırlatırsanız içinden nasıl diyeyim, yavru çıkma olasılığı var. Bakalım, hadi bakalım çıkacak mı? Ve tabii ki de çıkmadı yani. Ne yapsam, tarlaya mı başlasam? Daha ilk bölümden de tarla olmaz ki. Bu ne lan? İlk önce topladığımız iron'ları pişirmek için bir tane kendimize furnace yapalım. Yap. Güzel. Furnace'ımızı yaptık. Şuraya koyalım furnace'ımızı. Altına kollarımızı koyalım. Buraya da iron'larımızı koyalım. Pişiyor ve güzel. En azından aydınlandı. Şuraya 4 tane bırakalım. O yapar işini. Hop, şöyle 4 tane stick yapalım. Güzel. Şimdi bakalım kaç dakika var? 20. Bir tane iron'dan pickaxe yapalım. Sonra bölümü bitirelim artık. Daha bir de ben bunu renderlayacağım. Dışarıya çıkıp poz verelim. Ya.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.